Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde kümelerin fark tanımını vereceğiz ve bu tanımla ilgili birkaç tane örnek çözüp dersimizi sonlandıracağız. Tanımımız A ve B herhangi iki küme olmak üzere A'ya ait ve B'ye ait olmayan elemanların kümesine A ile B'nin farkı denir ve A slash B ile gösterilir. Yine liseden bildiğimiz, aşina olduğumuz bir kavram. A fark B'yi hatırlayacak olursak lise bilgimizden şurası A kümesiydi. Şurası da B kümesiydi. A fark B'yi biz değil mi? A'da olacak ama B'de olmayacak. Neresi olur? İşte şurası olur. Bu şekilde biliyoruz. Ve B fark A'yı da B'de olacak elemanlar ama A'da olmayacak. Orası da şu şekilde değil mi? Biz zaten bu kavramı biliyoruz. Ancak bu kavram için bizim için önemli olan şu iki noktadır arkadaşlar. Onlar ne diyor? A fark B bir kümedir ve bu küme x'lerden oluşuyor. Öyle ki x eleman A'dır ve x eleman değildir B şeklinde tanımlı. Eğer isele gidecek olursak x eleman A fark B ise x eleman A'dır ve x eleman değildir B olacaktır. Bu da bir teorem arkadaşlar. A fark B eşittir A kesişim B'nin tümleyeni diyebiliriz. Şimdi buranın doğruluğunu inceleyecek olursak eğer, bakın iki tane kümemiz olsun. A kümesi, şurada B kümesi olsun. Şöyle bir de evrensel kümemiz de şu şekilde olacaksa eğer. Şimdi A kesişim B'nin tümleyenine bakalım. B'nin tümleyeni B hariç her yer. Yani şu şekilde olacak. Değil mi? B'nin tümleyeni ile A'yı kesiştirdiğimizde de ortak yer bakın şurası olacaktır. Ve bu siyah yerde zaten biz biliyoruz ki A fark B'nin ta kendisidir değil mi? Bakın A'da olacak elemanlar ama B'de olmayacak. Yani gerçekten de şurası doğru olduğunu söylemiş olduk. Şimdi örneklerimize gelelim. Birinci örneğimiz A kesişim B fark C eşittir A kesişim B fark A kesişim C önermesinin doğru olup olmadığını gösteriniz diyor. Şimdi bu soruda yapacağımız ilk şey şuranın doğru ya da yanlış olduğunu belirlemek. Bunu da küme yardımlarıyla belirliyoruz. Şimdi 3 tane küme çizelim. Şu şekilde. Ben bir de bunu kopyalayayım.
Şimdi öncelikle şurayı bir inceleyelim. Burası ne diyor? Bakın B fark C. Şurası A, burası B, burası C. Burası A, burası B, burası C. Bakın B fark C neydi? Elemanların B'de olsun ama C'de olmasın. Orası ne olacak? Neresi olacak? Bakın şurası olacak. Değil mi? Daha sonra B fark C ile de A'nın kesişimini alıyorum. Orası neresi olur? Mavi ile bakın şurası da değil mi? İstenilen yer olmuş oluyor. Yani bu maviyle gösterdiğim yer tamamen şurası olmuş oluyor. Şimdi burayı inceleyelim. A kesişim B neresidir? Şurasıdır. A kesişim C neresidir? A kesişim C de şurasıdır. Peki A kesişim B fark A kesişim C neresi olur? Orası da şurası olacaktır. Bakıyorum gerçekten aynı yeri mi taradık? Evet, aynı yeri taradık. Demek ki bu ikisi, yani şurasıyla şurası birbirine gerçekten eşitmiş. Yani önermenin doğru olduğunu belirlemiş olduk. O halde verilen önermenin doğruluğunu ispatlamamız gerekiyor. Şimdi burada şuradan başlayalım ve buraya ulaşmaya çalışalım. A kesişim B fark C eşittir. Şimdi bu bir kümedir. Tamamı bunun bir kümedir. Ve bu küme x'lerden oluşuyor. Ve bu x hem A'nın elemanıdır. Bakın kesişim tanımı yapıyorum. Ve x B fark C'nin elemanıdır dedim. Ve bunun gerekçesi de kesişim tanımıdır. Kesişim tanımı. Devam ediyorum. Yine burası x'lerden oluşuyor. Öyle ki bakın burada bir fark tanımı var. Onu uygulayalım. X eleman A'dır ve X eleman B'dir ve X eleman değildir C. Burada yaptığım şey ise fark tanımı. Yani fark tanımı neydi? X eleman B olacak ama X eleman değil C olacak demiştik. Şimdi buradan ne yapmamız gerektiğini göremiyoruz. Yani burada şu an ne yapabiliriz? Acaba ne yapmalıyız bilmiyoruz. O yüzden öncelikle şunu açacağız arkadaşlar ve bu bize yol gösterecek. A kesişim B, şuraya yazalım. A kesişim B fark A kesişim C. Şimdi bu bize ne diyor? Yine bu bir küme x'lerden oluşuyor. Öyle ki fark tanımından arkadaşlar x eleman A kesişim B'dir Ve X eleman değildir A kesim C olacaktır. Şimdi şuradan bakacak olursak eğer ben şuna ulaşmam lazım. Buna nasıl ulaşırım? Bakın burası da V, burası da V. V'nin birleşme özelliğinden parantezi şöyle kaydırırsam eğer şuradan X eleman V, X eleman B'yi alırım ve şuradan şuraya ulaşırım. Daha sonra X eleman değildir C diyor. Buradan da bir şeyler yaparak buraya ulaşmaya çalışabilir miyim acaba? Şimdi az önce anlattığım bir uygulayalım. Yani x'lerden oluşuyor öyle ki x eleman A'dır ve x eleman B'dir. Burası da x eleman değildir C olacak. Burada uyguladığımız şey P ve ya da şey diyelim, V'nin birleşme özelliği. V'nin birleşme özelliği dedik. Daha sonra kesişim tanımını uygulayalım. Burası ne olacak? X eleman A kesişim B oldu. Ve bakın X eleman değildir C oldu. Gerekçemiz kesişim tanımı. Şimdi buradan buraya nasıl ulaşabilirim acaba? Onu da arkadaşlar şöyle söylesek acaba olur mu? Yine x'lerden oluşuyor öyle ki. Şunu biraz aşağı alalım. Şu şekilde. Burası aynı olacak. Zaten istediğimize ulaşmış olduk burada. A kesişim B. Ve bakın buraya şunu yazıyorum. X A'nın değili veya X değil, elemanı değildir C. A'nın değil demiş pardon. X eleman değildir A veya X eleman değildir C. Şimdi ben bunun doğru olduğunu bildiğim için şuranın tamamı doğru olmuş oluyor. Yani yanlış bir şey yapmamış oluyoruz. Şuraya tabi parantez almamız gerekiyor. Burada gerekçemiz P veya doğru doğruya denktir diyoruz. Daha sonra bakın şurası da buraya eşit çıkacak. Onu da söyleyelim. Yine x'lerden oluşuyor öyle ki x eleman A kesişim B ve burası x elemanı değildir A kesişim C'dir diyorum. Peki biz bunu neye göre söyledik? Gerekçemiz şu şekilde olacak. Şöyle yazalım. X eleman A kesim C. Gerek ve yeter şart burada X eleman A ve X eleman C olmasıdır. Biz iki tarafın da şu şekilde şurayı sileyim.
İki tarafında değilini alırsak ne olur arkadaşlar? Şurası x eleman değildir A kesişim C olur. Burası ne olacaktır? Bakın tümleyenin değilini alın. X eleman değildir A veya X eleman değildir C olacaktır. Ve biz baktığımızda bakın şurası buranın aynısıdır. Ve şurası da buranın aynısıdır. Dolayısıyla yaptığımız şey yanlış olmuyor. Ve zaten üzerine düşünecek olursanız eğer bizim iki tane kümemiz olsun şu şekilde. Şuradaki bir x hem A'nın elemanıdır hem de B'nin elemanıdır. Değil mi? Eğer bizim x'imiz hem A'nın elemanı değil, pardon şöyle düşünelim. Birinci durumda yani şöyle x eleman değildir A veya x eleman değildir C. Şimdi x de doğru olabilir. Burası doğru, burası yanlış olabilir. Burası yanlış, burası doğru olabilir. X de yanlış olabilir. Birinci durumda X hem A'nın elemanı değil hem C'nin elemanı değil. Dolayısıyla X burada olamaz. Değil mi? X'in elemanı değil. Daha sonra X A'nın elemanı değil. A'nın elemanı değil. Pardon, aynen X A'nın elemanı değil ama C'nin elemanı. Bakın yanlış dediğine göre C'nin elemanı. O halde yine burada olmuyor X. Çünkü kesişim tanımını düşünüyoruz. Daha sonra bakın X C'nin elemanı değil ama A'nın elemanı. Yine kesişim tanımından olmuyor. Ama X de yanlış olduğunda ve burası bakın yanlışa denk geliyor. Bunların hepsi doğru değil mi? Doğru. Burası da doğru oluyor. Burası da doğru oluyor. Ama yanlış olduğunda burası sağlanmıyor değil mi? Çünkü ikisinin de elemanıysa o halde yukarıdaki sağlanıyor. Yani yaptığımız şeyin doğru olduğunu söylemeye çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü bizim yaptığımız her durumda şurada yazdığımız şey doğru olmuş oluyor. Şu şekilde yazdık. Buradan da bakın istediğimize ulaşmış oluyoruz. Buradan direkt şunu yazacağız. Bu da eşittir A kesişim B fark A kesişim C olacaktır. Gerekçemiz de fark tanımı. Bu şekilde arkadaşlar sorunun çözümü. Şimdi ikinci sorumuza gelelim. A fark B kesişim C eşittir A fark B birleşim A kesişim C olduğunu gösteriniz demiş. Bakın doğru olduğunu söylüyor. Olduğunu direkt gösteriniz diyor. Yani bu eşitlik sağlanıyormuş. Dolayısıyla kümeleri çizerek bu eşitliğin doğru olup olmadığını incelememiz gerekmiyor. Direkt çözüme geçebiliriz. Şimdi şuradan başlayalım. Buraya ulaşmaya çalışalım.
A fark B kesim C eşittir. Yine bu küme x'lerden oluşuyor. Öyle ki yine fark tanımını uygulayacak olursak eğer x A'nın elemanıdır ve x eleman değildir. B kesim C olacaktır. Şuraya gerek yok. Daha sonra gerekçemiz fark tanımı. Fark tanımı dedik. Devam edelim. Şuradan. Burada ne yapabiliriz? Şurayı açabiliriz değil mi? X eleman A ve burası neydi hatırlayacak olursanız? X eleman değildir. X eleman değildir B veya X eleman değildir C olacaktır. Burada gerekçemizi şuraya yazalım. X elemanıdır A kesim B. Gerek ve yeter şart. Neyse aşağı yazalım şu şekilde. Nedir? X eleman A'dır ve X eleman C'dir. Eğer X eleman değildir A kesim B için gerek ve yeter şart X eleman değildir A veya X eleman değildir C olacaktır. Bunu şöyle ortaya alalım. Devam edelim. Yine x'lerden oluşuyor öyle ki bakın V'nin veya üzerine dağılma özelliğini kullanabiliriz. Ne olacak buradan? X eleman A'dır ve X eleman değildir B. Arada veya X eleman A ve X eleman değildir C olacaktır. Bu da V'nin veya üzerine dağılma özelliğidir. Bunu da eşittir diyelim. Bakın burası ne oldu? Şurası kesişim tanımından, pardon fark tanımından X eleman A fark B oldu değil mi? Bakın A'nın elemanı ama B'nin elemanı değil dedik. Şöyle arada veya'mız olacak. Bakın burada da fark tanımını uygulayacak olursak eğer X eleman A'dır ama C'nin elemanı değildir. Yani A fark C olacak değil mi? Fark tanımı. Buradan da istediğimize ulaşmış oluyoruz herhalde. Bakın A fark B birleşim A fark C. Birleşim tanımını uygularsak buradan da A fark B birleşim A fark C'yi elde ederiz. Gerekçemiz de birleşim tanımı olacaktır. Bakın bu soru daha kolay çıktı. Şimdi diğer bir sorumuz.
Şimdi üçüncü sorumuz ve son sorumuz. A fark B kesişim C eşittir A kesişim C fark B kesişim C olup olmadığını gösteriniz demiş. Yine yapacağımız ilk şey şu eşitliğin doğru olup olmadığını belirlemek. Yine 3 tane küme çizelim. Geç, ben bunu kopyalamıştım. Evet, duruyor. Şu şekilde. Şimdi A fark B kesişim C. Şurası A, burası B, burası C. A, B, C. A fark B neresi olacak arkadaşlar? A da olsun ama B de olmasın. Yani şurası olacak. Ve ben burayla C'yi kesiştirirsem, pardon, A fark C, pardon, A fark B şurası olacak değil mi? Şurası da olacak. B haricinde A'nın her tarafı olacak. Ve C ile kesiştirirsem de yani şurası olacak değil mi arkadaşlar? Şimdi diğer tarafa gelelim. A kesişim C. A ile C'yi kesiştirirsem şurası. B ile C'yi kesiştirirsek, pardon, A ile C'yi kesiştirirsek şurası olur. Ezber yapıyorum şu an. B ile de C'yi kesişimini alırsak orası da şurası olacak. Siyahla yapalım. B ile C'nin kesişimi şurası olacak. Peki farkı ne olacak? Bakın o zaman farkı da şu şekilde şurası olacak değil mi arkadaşlar? Yani gerçekten de burası eşit çıkıyor. Şurası olacak. Evet, eşit dedik. Yani doğru olduğunu anladık. Şimdi ben soruları çözüyorum ama arkadaşlar hani böyle bir soru sınavda çıktığı zaman siz şunu düşüneceksiniz. Ben bunu acaba küme şeklinde mi göstersem, yoksa işte bundan eleman seçeyim buraya düşüreyim. Buradan eleman seçeyim buraya mı düşüreyim? Ya da acaba gerek ve yeter şartla yapabilir miyim diye düşüneceksiniz. Arkadaşlar tavsiyemdir. Önce bir küme şeklinde göstermeye çalışın. Eğer tıkanırsanız diğer yola başvurun. Ama önce bir küme şeklinde gösterelim. Şimdi bu sorunun çözümü benim notumda arkadaşlar iseli. Yani buradan eleman seçip buraya düşürmüşüm. Buradan eleman seçip buraya düşürmüşüm. Ancak hani sınavdaymışım gibi düşünerek yapacağım işlem şu olur. Buradan başlarım ve küme şeklinde ilerlerim. Bakalım gerçekten çıkacak mı bilmiyorum. Şimdi A fark B, A fark B kesişim C eşittir. Ya arkadaşlar matematikte gerçekten hani acaba diye düşünüyorsunuz ya, bu gerçekten size çok şey katar. Yani ha tamam sorun çözümü böyleymiş ya deyip geçmektense ya acaba ben bu soruyu hani küme şeklinde de çözebilir miydim ya da acaba burada gerek ve yeter şartla uygulayabilir miydik gibi düşündüğünüzde bu sizi gerçekten ilerletecektir. Şu anda yapmak istediğim şey de bu. Yani normalde çözüm var bende. Çözümünü yapar geçerim. Burada eleman seçip buraya düşürürüm. Burada seçip buraya düşürürüm. Ama hani diğer şeklin bize daha çok şey katacağını, yani bana da çok şey katacağını düşündüğümden bunu uygulamaya çalışacağım. Şimdi Bu bir kümedir ve x'lerden oluşuyor. Öyle ki. Burada bakın kesişim tanımı var. Yani x eleman A fark B ve x eleman C olur. Burada gerekçemiz kesişim tanımı. Devam edelim. Burada şurayı açabiliriz değil mi? Yine x'lerden oluşuyor öyle ki x eleman A'dır ve x eleman değildir B olacaktır. Ve x eleman C. Gerekçemiz fark tanımı eşittir. Şimdi burada acaba ne yapmam gerekiyor? Ben bunu bilmiyorum. O halde şurayı bir açalım. A kesim C fark B kesim C. Burası nedir arkadaşlar? Yine x'lerden oluşuyor öyle ki x elemanıdır A kesim C ve x elemanı değildir B kesim C olacaktır. Devam edelim. Yine x'lerden oluşuyor öyle ki burası x hem A'nın elemanıdır hem de C'nin elemanıdır. Ve bakın burası ne olacak? Teoremi uygulayalım. X eleman değildir. Şuradaki B'yi iki defa yazmışım. Şu şekilde olacak. Ya B'nin elemanı değildir veya buradaki X C'nin elemanı değildir olacak. Burada ne yapabilirim acaba? Ya da şuradan buraya nasıl ulaşabilirim? Onu düşünelim. X eleman A ve X eleman C. Evet, ben bunu elde edebilirim değil mi? Şöyle yapalım hemen. Şu şekilde ben bunu yaparım. Şu şekilde X'lerden şöyle ki. Bakın V'nin değişim özelliğini uygularsam eğer X eleman A'dır ve X eleman C'yi bakın yapıştırırım ve X eleman değildir B oldu. Ve buradan gerekçemiz P ve Q ve R ya da direkt şey diyelim. V'nin değişme ve birleşme özelliği. Bakın tekrardan da parantez aldığımıza göre birleşme özelliğini kullanmış olduk. Buradan da eşittir dersem yine x'lerden oluşuyor. Bakın burası ne oldu? X eleman A kesim C ve X eleman, şuradaki V'nin gerçekten V gibi olmasına hocamız dikkat ediyordu. X eleman değildir B oldu. Burada gerekçemiz, şurayı biraz daha aşağıya alayım. Şu şekilde. Gerekçemiz nedir? Kesişim tanımı.
Kesişim tanımı oldu. Şimdi buradan şuraya ulaşmış oldum. Pardon, şuraya ulaşmış oldum ama şuraya ulaşmış olmadım. Peki oraya nasıl ulaşabilirim? Bakın bunun da gerekçesi şu değil mi? X eleman değildir B veya X eleman değildir C. Zaten veya olduğu için ben bunun doğru olduğunu biliyorum. Burada var değil mi? Şimdi buranın tamamı doğru. Ve bakın bağlacım V. Yani burası da doğru, burası da doğru ki tamamı doğru olabilsin. O halde ben bunun doğru olduğunu biliyorsam bunun yanına yanlış bir şey de eklesem arada veya bağlacı da problem oluşturmaz. Yani şöyle diyelim. D eşittir. X'lerden oluşuyor öyle ki X eleman A kesişim C ve X eleman değildir B veya bakın bana ne lazım? X eleman değildir C lazım. Burada gerekçem doğru veya P ben biliyorum ki doğruya denktir. Şimdi biraz daha aşağıya şöyle alayım. Şimdi son durumda ben şuranın tamamını elde etmiş oluyorum. O halde şimdi şuraya gelmem lazım. Buraya nasıl geleceğim? Eşittir. Yine x'lerden oluşuyor öyle ki x eleman A kesişim C ve bakın burası ne olacak? Şöyle olacak değil mi? X eleman değildir B kesişim C olacak. Burada gerekçemiz önemli bizim için. Bunun eşit olduğunu zaten biliyoruz. Gerekçemiz de şu. X eleman A kesişim B gerek ve yeter şart X eleman A'dır ve X eleman B'dir. Bunun değili yani X eleman değildir A kesişim B gerek ve yeter şart X eleman değildir A veya X eleman değildir B olacak. Yukarıda bunu kaç sefer yaptık dediğimizde bakın buraya da ulaşmış olduk. Buradan da buraya ulaşmamız fark tanımı ile mümkün. Yani A kesişim C fark B kesişim C olacaktır. Gerekçemiz fark tanımı dediğimizde gerçekten de bakın başka çözümü de varmış. Umarım hata yapmamışımdır. Bu dersimizi burada sonlandırıyorum arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.